Selam arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle arkadaşlar YouTube'a video atmayı göstereceğim. Ee, ilk önce şurada kanal resminiz var. Buradan tıklıyorsunuz. Kanalınız burada sizin attığınız videolar var. Ee, burada kanala abone olun, like atın, yorum yazın. Bu ana sayfa. Şu an ana sayfam benim böyle. Videolar dediğimiz zaman şöyle bakın. Böyle. Yani benim sizin attığınız bütün videolar çıkıyor. Şu sağ çıkıp buradan videoları yönet diyorsunuz. Buradan videoları yönet dedikten sonra bunu açmasını bekliyorsunuz. Açtı. Kontrol paneline geliyorsunuz. Şurada video yükleme işareti var. Burada şimdi böyle bir ekran geliyor. Dosya seç diyorsunuz. Mesela ne yükleyelim? Mesela işte YouTube, Google Chrome diye. Aç diyelim. <laughs> Yani çektiğim videoyu yüklüyorum. Maalesef bir hata olmuş. Beklemedik bir sonuna kadar. E abicim canlı yayın gibi video olacak yani. Tövbe estağfurullah. Beklemedik bir sorunla karşılaşınız dedi. Neden beklemedik bir sorunla karşılaşınız dedi? Çünkü abicim ben şu an çektiğim videoyu yüklemeye çalıştım. O yüzden ne diyelim? Şunu yükleyelim mesela. Yasak Elma dizisi oyuncuları hangi takımı tutuyor? Burada adlandırma kısmı. Tabii ki böyle vermeyeceksiniz. Böyle de eksiliyoruz. Yasak elma oyuncular hangi takım tutuyor? Ben böyle yayınlayacaktım ama dedim mantıksız olur ya dedim. Yayınlamayacağım şu an. Burada adlandırma falan var. <laughs> İşte yaptım böyle açıklama. Burada bir şeyle özet geçmek istiyorsanız burada şey yapabilirsiniz. Ben geçmeyeceğim. Burada hayır, evet çocuklara özel, hayır çocuklara özel. Buradan bu soruyu yanıtlamadan ileri diyemezsiniz. Kesinlikle kabul etmiyor YouTube. Ee, abicim şimdi çocuk, şu an çocuklara özel oyun oyun böyle çocuk oyunları çektiyse, çektiyseniz evet çocuklara özel işaretleyin. Hayır FIFA'da ne bileyim G T A beşte falan o şeyleri çektiyseniz hayır çocuklara özel işaret, özel değil işaretleyin. İleri diyoruz. Ha, burada video öğeleri var. Altı yüzü ekle diyor. Burada video yayınlandıktan sonra ekleyebiliyorsunuz. Kontroller. Tamam. C D olarak işleme tamamlanmadan çalıştırılamaz diyor. Ben direkt ileri diyorum. Direkt buradan benimki bir işaretli olmayacak. Sizinkisi. Gizli işaretli olacak. Liste dışı veya herkese açık. Buradan gizli işaretlerseniz hiçbir şey, hiçbir kimseye bildirim gitmez. O yüzden herkese açıkı işaretleyip buradan videoyu herkese açık hale getirmek için bir tarih belirleyin diyor. Bunu planlamak istiyorsanız planlayabilirsiniz. Bu da yayınla dediğiniz zaman videoyu atmaya başlar.
Şimdi arkadaşlar o videoyu atarken bak yüklendi yüklendi diyor. Yüklenmedi aslında. Atılmadı. Bakayım yükleniyor mu? Video sana videom sil. Tamam. Buradan video silebiliyorsunuz. Şuradan arkadaşlar şurada yükleme işlemini iptal ediyor. Bunu iptal edebiliyorsunuz. İptal ediyorum. Mesela ne bileyim burada kontrol panelinde arkadaşlar yayınla butonuna bastığınız, bastıktan sonra yirmi beş otuz dakika önce sonra yükleniyor. Neden sonra yükleniyor? Bu yirmi beş otuz dakikalık şey YouTube'un videoyu kontrol etme süresi. Yani sizin videonuz çalıntı mı? Ondan sonra ne bileyim yani kendi içeriğiniz değil mi? Küfür var mı? Veya yanlış şey mi işaretlediniz? Çocuklara özel bir videoyu çocuklara özel değil mi yaptınız? Veya ne bileyim çocuklara özel olmayan bir videoyu çocuklara özel mi yaptınız? O gibi şeyleri YouTube kontrol ediyor. Ondan sonra ne bileyim yani kontrol ediyor YouTube kısaca videosu. Kısaca bir yirmi beş otuz dakikalık süreçte video, YouTube videonuzu kontrol ediyor. Ondan sonra da yayınlanan, sonra bakın buradan hangi şehirde hangi takım çoğunluk bilmem ne bilmem ne yazıyor. <laughs> Görüntüleme sıfır yazıyor şu an ilk sekiz dakikaya göre. Bu da bir de gösterim tıklama oranı, ortalama gösterme süresi falan diyor. Bu arada şuradan bakın kontrol panelinde videonun izlendiği zaman, yani izlenmeye başladığı zaman bu da diğer videolarla kıyaslıyor ne kadar izlenmesi var. Ondan sonra ne kadar şeysi var işte ne kadar izlenmesi var, ne kadar like var, bunları kıyaslıyor sizin diğer videolarınızla. Eh, başka ne diyeyim? Sonra bekliyor, beklediğiniz zaman size bakın şurada bildirimler geliyor. Attıkları yorumlar buradan görüyorsunuz. Ondan sonra bakın mesela girdiğiniz zaman şuna gireyim ben mesela. Şuna girdiğiniz zaman şöyle tabii bende bilgisayar sesi geliyor. Bakın buradan kim like attığını göremezsiniz. Ama mesela ki kaç kişi like atmış onu görebilirsiniz. Bir mesela ben de beğeniyorum, iki oluyor. Bir kişi like atmış, iki kişi oldu. Ee, ondan sonra işte burada bekleme süreci başlıyor. Ben canlı yayınlar deyip yaptığınız canlı yayınları da buradan görebilirsiniz. Yüklemeler dediğiniz zaman sadece yaptığınız video yüklemelerini görürsünüz. Bakın sayfa başına satır sayısı otuz diyor. Ben bunu elliye alayım.
bir ile elli arası sonuçlar. Sonraki sayfa. Yani sonraki sayfada böyle, yani sonraki sayfa zaten yok. Tanıtım videosunu sildim mi ben? Yok, silmemişimdir herhalde. Önceki sayfa. Bakın şuradan sayfada kaç video olacak? Bir sayfa başına kaç video olacak? Onu eklersiniz. Yani ayarlayabiliyorsunuz. Ee, bakın şuradan şöyle. Ben elliyi aldım. elliyi alması için daha mantıklı olur. Şuradan bakın şu ok işaretine bakarak sonraki sayfaya gidiyorsunuz. Bakın sonraki sayfa artık yani sadece biz yüze yakın video yapmışız zaten. Ee, işte video yükleme bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dediğim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yazın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.